Geçer yaz ayları da gelir sonbahar. Dökülür ağaçlardan nazlı nazlı yapraklar. Göç yoluna revan olur telli turnalar. Yazı başka, kışı başka olur bizim ellerin. Toros dağlarına beyaz örtü inince, ekinler yeşerip diz boyuna gelince, ovayı toprağın mis kokusu sarınca, yazı başka, kışı başka olur bizim ellerin. Ateşsiz dumansız kalmaz bacamız, nişan olur düğünlerde şabamız, davul zurnaya çifte telli havamız, yazı başka, güzü başka olur bizim ellerin. Aşık Ali der unutulmaz günlerim, şimdilerde yazıp çızıp söylerim. Başı dumanlı Engizek dağından serin, güzü başka, sözü başka olur bizim ellerin.